Sen düşman sahibi adamsın Fırat. Tahta bacağın kiralık cellatlar her yerde seni ararken yalnız başına sokağa çıkmakla ne büyük hata yaptığının farkında değil misin? Binlerce insan senin eline bakıyor. Binlerce insanın hayatı sana bağlı. Seni öldürürlerse biz ne yaparız?
Bir ekmeği bölüştüğümüz günleri hatırla Fırat. Cigara bulamadığımız, üşüdüğümüz, aç kaldığımız günleri hatırla. 20 yıldır beraberiz. 20 yıldır denemediğimiz acı kalmadı. Hapisler, zindanlar, sürgünler, kaybettiğimiz arkadaşlar. Sen hayatınla kumar oynayarak bu mevkiye geldin. Sen büyük ve kudretli Fırat'sın. Bu işler sana yakışmaz. Kendine gel!
Sen hiç aşık oldun mu?
Olmadım.
Yanlış yoldasın Fırat. Bu kız sana ölüm getirecek. Görüyorum ki aşk senin gözünü kör etti. Aşk nedir büyük Fırat? Aşk nedir? 20 yıldır dişinle, tırnağınla, bileğinle, yüreğinle hayat...